Merhaba, Sivas'ın yöresel lezzetlerinin dijitalleştirilmesi projesi kapsamında bugün İmranlı Kadın Kooperatifindeyiz. Yanımda Ayşenur Hanım var. Bize aşure yemeğinin yapılışını gösterecek.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ben Ayşenur Dilek, İmranlı Kadın Kooperatifi yönetim üyesiyim. Size ilk olarak aşuremizin yapılışını göstereceğiz. Diğer adıyla eşkili çorba. Öncelikle 1,5 su bardağı yarmayı 2 litre suyun içine koyup pişiriyoruz. Ondan sonra içine fasulyemizi koyuyoruz. Bir kase. Bir kase nohutumuzu ilave ediyoruz. Bunlar ilk etapta biraz pişecek. Bunların peşine meyve kurularımızı ilave edeceğiz. Öncelikle bir kase aşmamızı ilave ediyorum. 100 gram küçük üzümümüz, 100 gram kayısımız, olmuş. Bunlar biraz piştikten sonra kara üzümümüzü ve kuru eriğimizi ilave edeceğiz. Sonra şekerimizi ve karanfilimizi ilave edeceğiz. İmranlımızda bu çok meşhurdur. Özellikle düğünlerimizde, mevlütlerimizde, bayramlarda olmazsa olmazımızdır bu çorba. Aşuremiz bir yarım saat kaynadıktan sonra meyvesiyle kara üzümümüzü katıyoruz. Ondan sonra kuru eriğimizi kaynatıp ezip içine renklendirmesi için içine ilave ediyoruz. 200 gram.
Daha sonra bir kase aşağı yukarı 200 gram da toz şekerimizi ilave ediyoruz. 3-4 adet de karanfil ilave ediyoruz. Güzel koku tat vermesi için. Ve aşağı yukarı bir saate yakın bu şekilde kaynatıyoruz. Ondan sonra servis yapıyoruz. Aşuremiz pişti. Servise hazır. Aşuremiz bizim vazgeçilmezimiz. Bayramlarımızda, düğünlerimizde, mevlütlerde, özel günlerde yapmış olduğumuz lezzetli bir tariftir. Şimdi sunumunu yapacağım. Aşağı yukarı bir saate yakın pişti. Üstünü ceviz ve fındıkla süslüyoruz. Arzu eden nar da katabilir. Afiyet olsun.